Merhabalar. Biz yine yollardayız kızımla. Yine idrarında kan vardı. Şimdi gidiyoruz, bakalım ne olacak. Bu artık bizim normalimiz gibi herhalde. Çok uzun sürmüyor. Tekrar kanaması oluyor. Sistit, kronik sistit. Ya çok üzülüyorum böyle olduğu için. Keşke biraz uzun aralıklı olsa bari. Daha ne zaman? Bir ay önce falan gittik. İşte onda çok antibiyotiğe gerek kalmadı. Durdu. Şimdi tekrar başladı. Tamamen üriner mama yiyor. Başka hiçbir şey yemiyor. Yani üriner olarak besleniyor. Her şeyine dikkat ediyorum ama maalesef tekrarlıyor. Bakalım, antibiyotikler de ağır olduğu için çok üzülüyorum. İnşallah bu sefer de çabuk atlatırız. Günlerce git gel yapmayız. Bu da görüyorsunuz panik oluyor. Stres yapıyor. Evet, bugün bir de dün denedik alamadık. Max'in hanımı alacağız inşallah. İnşallah, bilemiyorum. Çok zor. İnsanlar geçiyor, okul dağılıyor. Tam cadde kenarındayız. Diğer kediler geliyor. Kapanla denedik, olmadı. Onun dışında her kedi kapana girmeye çalıştı. Bir o kapandaki mamaya tenezzül etmedi. Halbuki hep verdiğim mama ama hissediyorlar demek ki. Anlıyorlar. Bir aile bir uğraştık iki, iki buçuk saat kadar. Olmadı. Bugün tekrar deneyeceğiz. İşte onu, tam ona gidecektim. Bir baktım. Bunun çarşafında kan var. Evet, biz bir yolumuza devam edelim bakalım. Ondan sonra yine görüşürüz. Evet, biz gittik, iğnelerimizi olduk, dönüyoruz. Antibiyotik başlatmadım. Ee, tabii hekimimizle birlikte karar verdik. Çünkü Max'in kullan, Max'in demişim. Tomris'in kullandığı antibiyotikler, yani sadece iki antibiyotiğe cevap veriyor. Her ikisi de en ağır, listedeki en ağır iki antibiyotik. O yüzden bu kadar sık antibiyotik kullanmasını istemiyorum. Ee, görüştük. Şimdilik kanama durdurucu ve vitamin iğnesi yapıldı. Geçen sefer de öyle yapılmıştı. Eğer yine kısa sürede tekrar olursa bu sefer antibiyotik kullanacağız ama en azından bir, bir ay daha bir öteleyelim tekrar antibiyotik kullanımını.
Bu tür kararları, yani buradan yanlış da anlaşılmasın, hiçbir zaman tek başımıza vermememiz gerekiyor. Antibiyotikler hem çok önemli ilaçlar hem de ciddi ilaçlar. Kararları mutlaka hekim kontrolünde, hekimle birlikte verilmesi gerekiyor. Yani hekimin onayı olmadan ne kullanımı durdurmak ne de kendi kendine antibiyotik tedavisi uygulamak doğru bir şey değil. Bazı durumlarda bu şekilde olabiliyor ama her durumda bu olmuyor. Yani illa antibiyotik kullanmak gerekiyor. Tomris kronik sistit hastası olduğu için onda böyle bir şey yapabiliyoruz. En azından antibiyotik kullanımını minimuma indirmek amaçlı. Evet, şimdi Tomris'i götüreceğim. Bakalım oradan Max'ine gideceğim. Bu arada e, sokaktan aldığımız o e, cins bir kedicik vardı. British. Onu yuvalandırdık. Yeni yuvasına gitti. Umarım unutmam. Hemen yan tarafa bir yere montaj sırasında fotoğraflarını eklerim. Çok mutlu, çok e, sevildiği bir yerde şu anda. Mersin'e gitti. İyi yani durumu. Sık sık da e, bilgisini, bilgilerini alıyoruz. E, en son hamile olduğu öğrenildi bir iki gün önce. İşte olabiliyorsa kısırlaştırma ameliyatını olup hamilelik durdurulacak. Eğer olamıyorsa da bebekleri olacak <laughs> yani kısacası. Bakalım. Daha henüz haber alamadık. Bizim de kendimize göre bir takım işlerimiz vardı. Arayamadık, daha vakit bulamadık. Yarın öbür gün o da belli olur. Bakalım bebeklerim olacak mı, olmayacak mı? İşte sokağa böyle atıyorlar, ne kısırlaştırıyorlar, ne bir şey yapıyorlar. Ondan sonra sokakta bu hayvanlar bu şekilde yürüyorlar. Aile de zaten şey demiyor, yani eğer o aşamayı geçmişsek diyor, doğumunu yapar, o bebeklere de biz bakarız artık, Allah'ın misafirleri, yapacak bir şey yok diye yanıt verdiler. Herhangi bir yani biz istemiyoruz bir de hamile bununla mı uğraşacağız gibi bir söylem olmadı. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. İyi bir yerde yani. Mutlu da, çok da seviliyor. Evin sanki kırk yıllık kedisiymiş gibi <laughs> bir de. Biz de tabii bunları böyle görünce mutlu oluyoruz. Evet. Evde de başka bir sürpriz var. Onu da bakayım buna ekleyebilirsem buna eklerim.
Onu da sizinle paylaşırım. Olmazsa bir başka videoya inşallah diyeyim. Çünkü Max'inle ne kadar uğraşacağız ve yakalayabilecek miyiz bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Evet, biz Max'ini alamadık tabii. Box'ı ya da kapanı görünce tedirgin oluyor. Birkaç gün böyle deneyeceğim. Güvenini kazanana kadar. Üstten açılan kutuyla gittim. Yakalıyorum ensesinden ama çırpınıyor. Çok çırpındığı için de kaçıyor. Alışkın değil sonuçta. Ah, oh, oh. Bu da sen, üç tane yavrusu vardı bizim kara kızın. Maalesef iki tanesi kaldı. Ee, küçük olan zaten birkaç gün içerisinde daha belirgin bir şekilde gelişim bozukluğu olduğunu göstermeye başladı. Yürümeye çalışırken ters dönüyordu. Böyle olduğunu görünce Gülçin götürdü, bir röntgen çektirdi. Röntgende herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Genel durumu da iyi görünüyordu ama besinsiz kalmış herhalde, gelişim bozukluğu gibi. Şimdi ben de o e, süt tozuyla besliyorum. Ondan sonra e, besin takviyeleri alıyor. Bir de iç parazit uyguladık. Devam ediyoruz. beş gün süreyle kontil verilecek. Bu kadar küçük bebeğe tenizol ya da kaniverm gibi iç parazit tabletleri verilmiyor. O yüzden beş gün kontil olarak gidiyor. Yine de kullanacak olanlar önce veterinerden tavsiye alsınlar. Soru sormak ücrete tabi değil. Sorabilirsiniz. Ona göre size ne kadar vereceğinizi söyler. Ee, bir diğer yavru ise önceki akşam biraz halsiz gibiydi. Sabaha maalesef cansız olarak bulduk. Dolayısıyla şu anda kara kızın yanında bir tane bu dobişko yavrusu kaldı. Küçük ben de içeride. Şimdi içeri girince orada da çekerim. Burada ona böyle bir hapishane yaptık. <laughs> Çünkü dışarı çıkmak istiyor. Anne de çok ilgilenmiyor. Ön tarafa doğru gidiyor. Arabalar falan var. Şerife'nin bebeğinde olduğu gibi bu daha da ufak bir üzüntü daha yaşamayalım diye. Buna da besin takviyesi veriyorum. Anneye de kontil veriyorum.
Böyle işte o da oradan ne yapıyor? Emmeye çalışıyor annesini. Bütün sütler ona kaldı. Ne oldu? <laughs> Deli kız. Sen deli misin kız? Başında ne var? Gel bakayım. Ve bıraktı onu böyle. Dolayısıyla işte böyle yaptığı için küçük olan ememiyor anneyi. Bir de yürümede bunlar gibi değildi. Böyle hareket edemiyor. Göğsü görürsünüz. Dolayısıyla anne kalkıyor gidiyor oraya yatıyor. Çağırıyor. Orada emzirmek istiyor. Bakın bu gidiyor. O gidemiyor. Ters dönüyor falan. Kalıyor bu taraflarda. Pire içinde şu an bir şey yapamıyoruz. Ara ara taramaya çalışıyoruz ama küçük be- be- bebeklerin bedeninden tarayarak zor oluyor. Böyleler işte. Böyle yarı üzüntülü, yarı tatlı geçiyor günlerimiz. Hadi bakalım. Oyna bakalım biraz çıkın. Diğer herkes iyi. Merhaba de. Selam de, ben yeni katıldım buraya de. Patiye bakar mısınız? Yamuk duruyor. Şey. Bu kadar yerden mi düştün sen şimdi? Hı? Utanmıyor musun? Hem gezmek dolaşmak istiyorsun hem de düşüyorsun bir lokmacık yerlerde. Daha bir beş haftalık falan bu. Dişleri yeni çıktı, henüz kuru mama falan yemiyor yani, sütle besleniyor. Ne var senin bebeğin, evet. Bunu sen yaptın. Senin marifetin. Neyse. Karton yolluyorlar. Hadi bakalım. Burada da bir arkadaşımız var. Ha, yat yat kalkma. Kalkma oğlum, kalkma. Kalkma. Burayı çok seviyor bu. Hep bu tahtanın arkasında yatar. Ayşe her zamanki gibi dibimde. Değil mi Ayşe? Pafi apartmanda. Geçebilir miyim? Burada da Simbam var. Simbam. Halkalı. Adını Halkalı koyduk. Bebek diyorduk. Boynundaki halkasından dolayı adı Halkalı oldu. O da büyüdü. Koca kedi oldu sayılır. Simba ne haber? Oğlum.
Evet, yağmur sezonu açıldı. Yavaş yavaş yazı tükettik. Şurada bir ay daha böyle güzel havalar olur. Ondan sonra olsa da soğuk olur. Yani güneş olsa da hava serin olur. Çok soğuk olmadıkça sorun değil. Değil mi? Başka da kimse yok şu an burada. Bunlar var. Bu arkadaşlarla idare edecek. Değil mi? Ya. Ayşoş. Hadi bakalım. Şimdi Osti geldi. Karnını doyuruyor. Osti ile size veda edeyim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Osti, acıktın mı? <laughs> Biz burada alanımızı hazırladık. Bunları ters çevireceğiz tabii hava soğuyunca. Yerleriniz hazır mı Osti? Hadi bakalım.